E-Devlet üzerinden adres değişikliği işlemi nasıl yapılır? Gelin hep birlikte bakalım. Google arama motoruna adres değişikliği bildirimi yazarak aratma yapın ve ilk çıkan E-Devlet sistemine girişinizi yapın. Şifrenizle birlikte giriş yaptıktan sonra bu hizmeti kullanarak yerleşim yeri adresi veya diğer adres bildiriminde bulunabilirsiniz. Adımlarını takip edin. Burada bir not geçmek istiyorum. Bu hizmetten geçerli e-imza, mobil imza, SMS ile doğrulama yöntemlerinden birini kullanarak yararlanabilirsiniz. Bildirilen adreste kayıtlı kişi bulunması halinde veya yurt dışı adres bildirimi için bu hizmetten yararlanılamaz. Bu bilgiyi de verdikten sonra işlemimize devam edelim. Sadece kendim için adres bildiriminde bulunacağım ya da kendim ve aynı konutu paylaştığım aile fertleri için adres bildiriminde bulunacağım seçeneklerini seçin. Taşınma tarihi doldurulmalıdır. Taşınma tarihini girin. Bu alan tarih seç özelliği kullanarak ya da gün, ay, yıl biçiminde doldurulmalıdır. Bu işlemi de geçtikten sonra yerleşim yeri adresi bilgileri tek tek doldurulmalıdır. İl, ilçe vesaire. Daha sonra bildirim yönetimini seçmelisiniz. Mobil imza, elektronik imza veya SMS ile doğrulama. Ve son olarak bu adımdan sonra işlemi onaylayıp bildirimde bulunmuş olacaksınız.